on dört Şubat Sevgililer Günü'nü daha özel ve anlamlı kılmak isteyen çiftler aylar öncesinden nikah işlemlerini tamamladı. Belediyelerin nikah dairelerine dünya evine girmek için bugünü tercih edenlerle doldu. Düzce Belediyesi'nde de yoğunluk nedeniyle on dakikada bir nikah kıyıldı. İl genelinde nikah dairelerinde kırk yedi çift dünya evine girdi. Pelin Dursun ve Ender Telli çifti de evlenmek için on dört Şubat'ı tercih etti. Özel bir günde evlendikleri için mutlu olduklarını dile getiren çiçeği burnunda gelin Pelin Telli duygularını ifade ettiği konuşmasında şunları söyledi.
Ee, üçüncü yılımızda biz dünya evine girdik.
Bugün on dört Şubat.
Evet, özel bir gün. Ee, biz aslında bunu ayarlamamıştık, planlamamıştık ama denk geldi. Çok güzel oldu. Eşim de beni mutlu etti sürpriz yaparak. Ben de çok mutlu oldum.
Bugün sürpriz mi oldu?
Evet, sürpriz oldu.
Ender Telli ise eşinin özel günlerini unutmadığını ve bu nedenle evlilik tarihini özel bir güne ayarladığını söylediği konuşmasında şunları söyledi.
Yani bayağıdır aklımdaydı zaten. Böyle özel günlere çok değer verdiği için böyle bir şey incelik yapalım dedik. İnşallah güzel olmuştur.
Denk geldi.
Mutlu, huzurlu.
Güzel oldu.
Huzurlu.
Darısı bekarların başına.
on dört Şubat'ı unutma şansımız olmadığı için evlilik
İkisi bir arada oldu ama artık olsun.
ikisi bir arada olduğu için iyi oldu yani. Güzel.
<laughs>
<laughs> Hayırlısı böyleymiş.
Nikah memuru Asiye Durnacı, on dört Şubat tarihinin özel bir gün olması nedeniyle yoğunluk yaşadığını belirttiği konuşmasında şu ifadelerde bulundu.
on dört Şubat oldukça yoğun geçiyor. Ee, bunu Aralık ayında, hatta Kasım ayında bile başvurumuza gelenler oldu. Ocak ayında da sürekli gelen oldu. Ee, bugün bütün gün e, nikah kıymaya devam edeceğiz. Ee, bu gelen başvuruları ilçelere de gönderdiğimiz oldu. Ee, kendilerine daha sonraki günlere de vermek durumunda kaldık. Gençler on dört Şubat'a biraz fazla önem verdikleri için e, oldukça yoğunuz bugün. Ama gençler e, hani böyle sevgililer günü olarak kutlandığı için böyle güne daha çok önem veriyorlar. Ee, özellikle genç kızlarımız da e, sevgililerinden daha özenli bir e, ilgi bekledikleri için bugünü değerlendirmeye çalışıyorlar.
Damat adaylarının unutkanlıkları olduğu için özel günlerde evlenmeyi tercih ettiklerini dile getiren Düzce Belediyesi nikah memuru Kadir Durnaoğlu da şöyle konuştu.
Damatlar tabii bugün on dört Şubat olduğu için hediyeleri tek hediyeyle kurtarma <laughs> durumundalar. E, tabii işin şakası, damatlar da çok talep ediyor bu tarihe. E, hem akılda kalıcı hem de güzel anılarla beraber inşallah bunları kıymak istiyorlar.
Düzce Belediyesi tarafından geçtiğimiz günlerde belediye otobüs ihalesi yapılmış ve ihaleyi Düzce Belediyesi şirketi olan Beltaş A Ş almıştı. Bunun üzerine Beltaş A Ş tarafından duyuru yapılarak otobüs sahibi olmak isteyen girişimcilere on sekiz bin T L aylık gelir desteği sunacağı belirtilmişti. Beltaş A Ş tarafından yapılan bu duyuru sonrası birçok vatandaş belediyeye gelerek başvuruda bulundu. Belirli şartları sağlayacak olan girişimcilerin belediyede yoğunluk oluşturduğu öğrenildi. Ayrıca otobüs sahibi olmak isteyen vatandaşlar için altmış bin T L peşinat, araç tesliminde yirmi beş bin T L ara ödeme ve ayda beş bin T L taksitle aylık on sekiz bin T L gelir garantili otobüslerden satın almak isteyen vatandaşların on üç yirmi Şubat tarihleri arasında Düzce Belediyesi Beyaz Masa'da başvuru formu doldurabilecek. Ayrıca sıfır üç yüz seksen beş yüz on dört yirmi otuz dört ve yüz elli üç Alo Beyaz Masa numaralı hattan ulaşarak detaylı bilgi alabilecek. Sağlık Bakanlığı tarafından Düzce'ye yirmi beş sağlık personeli atanacak. Lisans, ön lisans ve lise mezunu personel ataması için kadrolar açıldı. Atamalar Ö S Y M sitesi üzerinden K P S S puanına göre yapılacak. Sağlık Bakanlığı tarafı Düzce için açılan sağlık personeli kadrosunda sosyal çalışmacı olarak bir, üç ebe, bir, bir fizyoterapist, beş hemşire, yüz on iki istasyonuna dört acil tıp teknisyeni, bir laborant halk sağlığı, bir çevre sağlığı teknisyeni, bir diş protez teknisyeni, bir devleti anestezi teknisyeni, bir ortopedi teknisyeni, bir evde bakım teknisyeni, bir röntgenci, bir tıbbi sekreter ve, ve Yığılca için üç acil tıp teknisyeni kadrosu açıldı. Sağlık Bakanlığı'nın sözleşmeli pozisyonlarında altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört dört B maddesine göre istihdam edilmek üzere yerleştirmeler yapılacak. Adaylar Sağlık Bakanlığı K P S S iki bin yirmi tercih kılavuzu on dört Şubat'tan itibaren ulaşabilecek. Adaylar tercihlerini on dört yirmi Şubat iki bin yirmi tarihleri arasında Ö S Y M'nin internet adresinden yirmi Şubat iki bin yirmi tarihine kadar yapabilecek. Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi, Sağlık Bakanlığı Sağlıkta Kalite, Akreditasyon ve Çalışan Hakları Daire Başkanlığı tarafından Sağlıkta Kalite Standartlarından değerlendirmeye tabi tutuldu. Yapılan değerlendirme sonrası Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Sağlıkta Kalite değerlendirmelerinde yüz üzerinden doksan dört nokta üç puan alarak bu alanda en iyi üniversite hastaneleri arasında yerini aldı. Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin on dört yılında Sağlıkta Kalite Standartları versiyon dörde göre yapılan ilk dış değerlendirmede seksen sekiz puan alan Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi, standart ve gösterge sayısı artan S K S versiyon beşe göre iki bin yirmi yılında değerlendirilerek kalite puanını başladığı noktadan altı puan yukarıya taşımış oldu. Kurum olarak kalitenin genişlediği gözle görülür şekilde hissettiklerini belirten Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İdris Şahin, bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür etti. Düzce Üniversitesi'nde kaliteli perspektifin yerleşmesinde eski başhekim merhum Yarddoç Doktor Talat Bahçebaşı'nın büyük katkısı olduğuna işaret eden Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, bugün gelinen noktada merhum Bahçebaşı'nın vizyoner bir insan olarak yaptığı katkılara şahit olmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
Yapılan değerlendirmenin iyi puanlarla karşılık bulmasının hedeflere ne derece ulaşıldığının bir göstergesi olduğunu dile getiren Rektör Profesör Doktor Çakar, ekip arkadaşlığı olmadan hiçbir işi başarmak mümkün değil. Geçmişten bugüne kalite sürecinde emeği ve katkısı bulunan yöneticilerimize ve sizlere gönülden teşekkür ediyorum dedi. Program toplu fotoğraf çekimiyle son buldu. Türkiye'nin nüfusuna göre en çok araç yoğunluğu yaşadığı şehirlerin başında gelen Düzce'de park yeri bulabilmek neredeyse imkansızlaştı. Bu duruma E D S'lerin yazdığı cezaların payı da oldukça yüksek. Ana arterlerde park sorunu E D S'lerin devreye girmesiyle çözüldü. Ancak E D S'lerin olmadığı ara sokaklar otoparka döndü. Kaldırımlara park edilen araçlardan girilmesi yasak olan tek yön sokaklara kadar her yer park edilen otomobillerle doldu taştı. Bu durum ise en çok otoparka dönen ara sokak esnafını ve vatandaşları mağdur ediyor. Zaman zaman yolu kullanmak zorunda kalan otomobiller bile ilerlemekte zorluk çekerken özellikle Burhaniye Mahallesi, Nusrettin Mahallesi Cedi ve Cedidiye Mahallelerinin eski Bolu Caddesi'ne yakın olan sokakları aşırı parklanmadan ve mağduriyetlerden nasibini alıyor. Ara sokakların esnafları ise bu durumdan dükkanlarının önü kapandığı için ve vatandaşların bile geçmekte zorlandığı için ciddi sıkıntı yaşıyor. Yetkililerin ise bu duruma çözüm bulması vatandaş ve esnafların en büyük temennisi. Yeni Taşköprü köyünde yaşayan altı çocuk ve on torun sahibi Ömer ve Lütfiye Yılmaz çifti ilerleyen yaşlarına rağmen ilk günkü heyecanla evliliklerini sürdürüyor. seksen sekiz yaşındaki Ömer Yılmaz ile seksen beş yaşındaki eşi altmış yedi yıllık mutluluklarının sırrını paylaştı. Birbirlerini hiç incitmediklerini söyleyen çift gençlere de öğütler verdi. Ömer Yılmaz bin dokuz yüz otuz iki doğumlu olduğunu ve bin dokuz yüz elli üç yılında eşiyle evlendiklerini belirterek altmış yedi yıllık evlilik sürecinde zor zamanlar geçirdiklerini ama birbirlerini hiç kırmadıklarını dile getirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Bizim zamanımızda büyüklerimiz bizi görürdü. Kız tarafı kız tarafını görür büyükler, onlar bizi görür. Fakat biz evlenecek iki genç birbirimizi görmezdik. Görmeden evlenirdik. Büyükler karar verirdi. Onlar karar verir. Eski usul düğünümüzü yapar. Ancak gerdek akşamı birbirimizi görüp şey derdik. Eski bizim zamanımızda kuzum benim. Olmuştur ama birbirimizi idare etmişiktir çok. Yani çalışırken zor, zor zamanımız olmuştur. Çünkü çiftçiyiz, tarımcıyız. Çalışır çalışır bir sel gelir, mahsulümüzü alır. O zaman tabii zor zamanımız olur. Tabii geçti yani. Zor zamanımız oldu yani. Çoluk çocuğum var. Dört kızımla iki tane erkek oğlum var. Sırrı birbirimize güvencemiz, birbirimize saygımızdan ileri gelir. Birbirimize güveniyoruz, inanıyoruz, şüphe götürmüyoruz birbirimizden, hiç öyle tereddüt yok. Ölümüz, dirimiz beraber.
Vallahi yeni gençler güvensinler birbirlerine. Aynı bizim e, kuralımızı nasıl takip ediyoruz, onlar da onu takip etsinler. Benim kendi düşünceme göre. Sevsin, saysınlar birbirlerinizi, güvensinler, itimat etsinler.
Lütfiye Yılmaz ise eşiyle görücü usulü evlendikten sonra beraber vakit geçirdiklerini, gençlik yıllarında tarlalarda çalıştıklarını dile getirdi.
Geldiler, beni gördüler, beğendiler. Ondan sonra büyüklerimiz karar verdi. Evlendik. Yakışıklıydı. Atatürk'e benzerdi. Çok iyi yakışıklıydı.
Ee,
Beraber gel geldikten sonra görüştük.
evet, düğün, düğünden sonra görüştünüz.
Öyle gelip, evet, düğünden sonra görüştük. E, olmuş olur da olmaz da. Yani olmuştur tabii.
Ama siz hep birbirinize destek verdiniz sanırım.
Evet. Hep destek verdik. Tarlalarda, tarlalarda çalışırız, geliriz. Ben hay bu gider hayvanları bakar, ben de gider yine sağarım gelirim. Yani ha, öküz araba koşarız. Traktör yoktu o zaman. Öküz araba koşarız hep.
Eski zaman vardı. Nasıl baktınız?
Tabii.
Nasıl yetiştirdiniz?
Baktık işte. Zor zoruna bakmaya uğraştık.
Sonra onları evlendirdiniz.
Tabii evlendirdik. Yuvalarını kurduk onların. Öyle.
Torunlar oldu şimdi.
Torunlarımız var. Evet.
Peki e, torunlarınız geliyor buraya, sizle beraber vakit geçiriyor. Onları da evlendiriyorsunuz hatta. Nasıl bir duygu?
E, tabii tabii. Evli.
Nasıl bir duygu bu?
E, öyle işte.
Çok iyi bir duygu.
Onlar şimdi gidiyorlar, evleniyorlar. İşe giriyorlar. Telefonlar da var ellerinde. Buluyorlar kendilerine daha iyisini. Gidiyorlar. Bizde öyle şey yok. Bizde öyle şey yok yani. Öyle oldu. Öyle iyi geçinsinler, güzel geçinsinler. Bizim gibi olsunlar onlar da.
Birbirlerine destek versinler.
Birbirlerine destek versinler. Tabii. Öyle olur.
Torunlarının bile evliliklerine şahit olduklarını ve çok mutlu olduklarını dile getiren Yılmaz şunları söyledi. Ayrıca çiftin herhangi birinin sağlık problemi olduğu zaman diğeri ona bakarak yardımcı oluyor. Van'da meydana gelen çığ felaketinde şehit olan Düzceli Jandarma Uzman Çavuş Özgür Işık'ın şehadetinin yedinci gününde İl Müftülüğü tarafından Mevlid-i Şerif okutuldu. Şehit Özgür Işık'ın baba ocağında okutulan Mevlid-i Şerif'e Düzce İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya, Düzce İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Zeki Yıldırım, Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu, vatandaşlar ve din görevlileri katılım sağladı. Okunan Kur'an-ı Kerim'e yapılan hatimlerin duası, Düzceli Şehit Özgür Işık ve vatan uğruna canını feda eden tüm şehitlerin ruhuna gönderildi.
Vahyini duysan da geçirsen Taşına, İllallah. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat.
Dinleyen, elinden geldiği kadar şehidimizin hanesine ve buraya gelen misafirlere hizmet etmeye çalışan kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Onların aşklarını, sevgisini daim canlı tut ya Rabbi. Onlardan da ahirete irtihal etmiş bütün geçmişlerine merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda duamıza iştirak, iştirak eden, gönülden ve kalpten amin diyen, Ya Rabbi bizim bütün şehitlerimizi affeyle. Onları Hazreti Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun makamlara ulaştır diye içlerinden samimi dua eden şu kardeşlerimin duasını kabul eyle ya Rabbi.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan yaptığı basın açıklamasında İşkur aracılığıyla belediyeye almak istediği iki yüz işçinin AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay tarafından engellendiğini iddia etti. Başkan Özcan basın açıklamasının ardından üzerinde AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay'ın cep telefonu numarasının da bulunduğu afişleri şehrin farklı mahallelerinde bulunan billboardlara astırdı. Nurettin Doğanay ise vatandaşların kendisini araması sonrasında İl Emniyet Müdürlüğü'ne giderek Belediye Başkanı Tanju Özcan hakkında suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunun ardından başlatılan soruşturmayla birlikte afişler gece yarısı billboardlardan kaldırıldı. Olayla ilgili AK Parti İl Başkanlığı'nda basın açıklaması düzenleyen Doğanay, olayın ahlaksızlık olduğunu belirterek, İl Başkanı olduğum ilk günden bu yana hep ahlaki ve insani değerleri ön planda tutarak siyasi çizgimi sürdürmeye çalıştım. Ama dün açık açık ismim ve kullandığım cep telefonu numaram billboardlara asılarak Bolu Belediyesi'nde işe başlayacağı sözüne karşılık umut besleyen insanlara işe başlayamamaları sebebi olarak hedef gösterildim. Seçim öncesi seni işe alacağım yalanıyla insanlardan oy devşiren, onların hayalleriyle oynayan Tanju Özcan'ın beni hedef gösteren billboardlara asması, telefon numaramı vermesinin tek kelimeyle izahı vardır, ahlaksızlıktır. Gece yarısı evimde çocuklarımla, ailemle otururken arandığımda bana edilen hakaretler, tehditler ve bunun sonucunda ailemin yaşadığı tedirginliğin, korkunun, yaşadıkları ruhsal durumun hesabını kim verecek dedi. Doğanay, İşkur'la ilgili iddialara ise cumartesi günü düzenlenecek olan İl Danışma Meclisi'nde cevap vereceğini ifade etti. Ayrıca AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan hakkında ise suç duyurusunda bulundu.
Musa Baba İlkokulu'nda Düzce Fenerbahçeliler Derneği tarafından Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Lefter Küçükandonyadis Kütüphanesi törenle açıldı. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi ve Fenerbahçe Genel Sekreteri Sevil Zeynep Becan, efsane futbolcu Lefter Küçükandonyadis'in torunu Özlem Katmer, Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Can Bartu'nun eşi Güler Bartu, Fenerbahçe Kulübü Dernekler Sorumlusu Murat Boyraz, İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya'nın yanı sıra öğrenci ve velilerin de katıldığı görkemli bir törenle açıldı. Açılışın ardından davetliler kütüphaneyi gezdiler. Kütüphane içinde konulan masalarda ise açılışa katılan davetliler için meyve suları ve pastalar ikram edildi. Davetliler kütüphanedeki kitap raflarını gezerken öğrenciler ise masaların kenarında beklemeye başladı. Bu sırada öğrencilerin beklediğini gören İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya'nın koruma tim uzmanı uzman çavuş Adil Çetil öğrencilere masalarda bulunan meyve sularını ikram etti. Masalardan meyve sularını kucağına alan Adil Çetin öğrencilere meyve sularını dağıttı. Adil Çetil ayrıca masalardaki pasta tabaklarını da öğrenciler arasında gezdirerek öğrencilerin ve velilerin gönüllerini fethetti. Veliler ve öğrenciler Adil Çetil'in bu yürekleri ısıtan hareketinin ardından teşekkür ederken, veliler ise bir askerin çocuklarına takdirlik davranışından ve sıcak yaklaşımından dolayı şükranlarını ilettiler. Ayrıca bazı veliler de İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya ile fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi. Olay öğle saatlerinde Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde meydana geldi. İddiaya göre M A isimli şahıs engelli raporu alabilmek için Sağlık Kurulu heyetine başvurdu. Yapılan başvuru neticesinde heyet M A'nın yüzde otuz derecede engelli olduğunu bildirdi. Engelli maaşı almak için kendisine verilen rapordaki derecenin yüzde kırka çıkarılmasını isteyen M A, hastaneye tekrar gelerek Sağlık Kurulu heyeti doktorlarını tehdit etti. M A tehdit ettiği doktorlarla beraber Sağlık Kurulu heyeti başkanı, Yeşilay Bolu Şube Başkanı ve Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Kayhan'ın da bulunduğu başhekimlik katına çıktı. Doktor Kayhan'ın odasına aniden giren M A'nın belinden bıçak çıkardığını gören vatandaşlar şahsı etkisiz hale getirdi. Kayhan ise olaydan yara almadan kurtuldu. Olay yerine gelen polis ekipleri tarafından gözaltına alınan M A ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Düzce merkezde silah ticareti yaptığı tespit edilen şahısların yakalanması için İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri tarafından operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyon kapsamında dört şahıs gözaltına alınırken şahısların ikametlerinde yapılan aramalar neticesinde altmış altı adet tabanca fişeği ele geçirildi. Gözaltına alınan şahıslardan adliyeye sevk edilen bir kişi tutuklanırken üç kişi ise serbest bırakıldı. Operasyonlarda gözaltına alınan şüphelilerden silah aldığı tespit edilen iki şahıs hakkında ise adli işlem uygulandı. Şahıslardan iki adet tabanca, üç adet de tabanca fişeği ele geçirildi.
Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Düzce'de uyuşturucuya geçit vermemek için operasyonlarını sürdürüyor. Bu kapsamda narkotik ekiplerince kalıcı konutlar bölgesinde uyuşturucu madde ticareti yaptığı tespit edilen iki şahıs yapılan operasyonla gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametinde yapılan aramalarda satışa hazır vaziyette bir miktar metamfetamin maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan iki kişi işlemlerinin ardından uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturma kapsamında tutuklanan şahıslardan uyuşturucu madde aldığı tespit edilen üç şahıs hakkında ise adli işlem yapıldı. Düzce İl Jandarma Alay Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince Gümüşova İlçe Jandarma Komutanlığı'nca yürütülen istihbari çalışmaları kapsamında Çaybükü Köyü'nde operasyon düzenlendi. C A isimli şahsın ev ve eklentilerinde yapılan aramada uyuşturucu kullanımına yarayan çeşitli aparatlarla toplamda dört gram kubar esrar ele geçirildi. Yapılan operasyonda C A adlı şahıs gözaltına alınırken olay hakkında inceleme başlatıldı. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı tarafından tütün ürünlerinin zararlarına karşı birey ve toplum sağlığına yönelik risklerden korunmak, sağlıklı yaşam kültür bilincinin oluşturulması ve bu bilincin artarak devam etmesini sağlamak amacıyla farkındalık kampanyası başlatıldı. Bu kapsamda Düzce'de yer alan kafe, kafeterya, internet kafe, çay ocağı gibi işletmelerde müşteri ve iş yeri çalışanlarına sigara ve tütün mamullerinin zararları hakkında bilgilendirmeler ve eğitimler yapılıp vatandaşlara karbonmonoksit ölçümü yapılarak broşür, şapka, bileklik ve kalem dağıtılmaya başladı. Kampanyanın ilk gününde bir kafede başlatılan çalışmalara İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Cengiz Tuncel, Yeşilay Düzce Şubesi Başkanı Avukat Arabulucu Ali Dilber, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Operatör Doktor Volkan Temi, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Ökkeş Kepek ve Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı personelleri katıldı. Enerji dolu sahne performansıyla adından sıkça söz ettiren Türkiye'nin en çok konser veren sanatçısı Tantaşçı, Highway Outlet sahnesinde sevenlerinin karşısına çıkmaya hazırlanırken alışveriş merkezi ziyaretçilerini keyif dolu bir konser bekliyor. Rica Ederim ismini taşıyan ilk albümünü iki bin beş yılında çıkararak kısa sürede Türkiye'nin en büyük pop yıldızı haline gelen, güçlü sesi ve müthiş yorumunun yanı sıra yapmış olduğu bestelerle de sevenlerinin gönlünde taht kurmayı başaran ünlü şarkıcı Tantaşçı, Highway Outlet'in Sevgililer Günü'nü özel olarak hazırladığı program kapsamında on altı Şubat Pazar günü saat on altıda canlı performans sergileyeceği akustik konseriyle sevenleriyle buluşacak. Highway Outlet Sarar mağazası önünde gerçekleşecek konserde sahne alacak olan ünlü şarkıcı bir saat boyunca en güzel aşk şarkılarını alışveriş merkezi ziyaretçileri için seslendirecek.
Düzce, Düzce Spor'a desteğini her alanda hissettiren ve yalnız bırakmayan Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam, Düzce Spor'un Çıralık tesislerine gece ziyaretinde bulundu. Başkan Çam, Düzce Spor Başkanı Gökhan Kapoğlu, yönetim kurulu üyeleri ve teknik heyetle bir araya gelerek Düzce Spor'un ligdeki son durumunu değerlendirdi. Başkan Çam, futbolcuların tüketmesi için Yığılca'dan getirdiği organik ürünleri teslim etti. Gece ziyaretlerinde sporcular organik köy peyniri, bal ve köy tereyağı getiren Çam şu görüşlere yer verdi. Düzce Spor bizim takımımız, şehrimizin takımı. Başarısıyla hepimizi gururlandırıyor. Özellikle Gökhan Kapoğlu Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerinin takımın başına geçmesiyle birlikte şehirde müthiş bir atmosfer yakalandı. yedi maçtır takımımız puan kaybetmiyor. İnşallah Şile Yıldız Spor karşılaşmasında da üç puanı evimizde alacağız. Biz de bu akşam Düzce Spor'umuzun değerli yönetimini ziyaret ederek futbolcularımıza çam sakızı, çoban armağanı ürünler getirdik. Yığılcamızda yetişen organik köy ürünleri futbolcularımıza iyi gelecektir. Düzce Spor'a başarılar diliyorum. Ayrıca yönetim kurulu ve teknik heyete nazik kabullerinden dolayı teşekkür ederim dedi.